Civciv kodlamaya geçiyoruz birazcık. Öncelikle kodlamanın işaretlerinden bahsedeyim. Bu demek ki yukarı bir tane kare gidiyorsun. Bu aşağı bir kare gidiyorsun. Bu sol tarafa bir kare gidiyorsun. Bu sağ tarafa. Sağ yukarı çapraz, sola yukarı çapraz, sağ aşağı çapraz, sola aşağı çapraz. Ee, gördüğün gibi de böyle kodlamalar var. Bu kodlama ne biliyor musun? Korsanları düşün. Korsanlar nasıl define haritasını inceliyorlar. Biz de onu yapacağız. Şimdi iki tane harita varmış. Bu köpekçik bu kulübesini artık çok yorulmuş, evine gitmek istiyor ama yolu bilmiyor ve bizden yardım istiyor. Önce bundan başlayalım. Birinci yol mu doğru, ikinci yol mu doğru diye soruyor. Bir tane sağ tarafa git diyor. Hemen köpekçik hareket noktam. Bu noktadan çıkıyorum. Senin tabii kalemle yapman lazım. Ben bunu şeritlerle yapayım. Bir tane gittim. Sonra bir tane aşağı in diyor. Hemen inelim. Köpekçik bir tane de aşağı in. Bir tane daha aşağı in diyor. Hemen bir tane daha aşağı inelim. Ayda bir daha aşağı in diyor. Yani toplamda üç tane aşağı inmemiz gerekiyormuş. bir, iki, üç tane. Oo, yaklaştık galiba, doğru yoldayız. Ve sağ, sağ tarafa bir tane yana kay diyor. Evet, doğru yolu bulduk galiba. Bakalım, kontrol edelim. Bir tane sağ, bir tane sağ yaptık. bir, iki, üç tane aşağı dedi. bir, iki, üç tane aşağı indik. Ve bir tane daha sağ taraf dedi. Ve doğru olan yol bu birinci yolmuş. Haritayı çözdük. Aferin bize. Ama merak ediyorum, acaba ikinci yol nereye gidiyor? Hadi onu da deneyelim mi? Deneyelim bakalım, ne kaybedeceğiz? Bir tane sağ diyor. Köpekçik benim başlangıç noktam. Hemen başlangıç noktamı buldum. Sen kaleminle yapıyorsun. Ben küçük şeritlerimle. Evet, koydum. Bir tane aşağı git diyor derhal. Köpekçik bir tane aşağı gidiyorsun. Bir tane daha sağa git diyor. Bir daha sağa gidelim. E bir daha aşağı git diyor. Hayda, bu bizi çok dolandırdı ya, değil mi? Aa dur, yaklaştık galiba. Bir daha aşağı derse var. Hayda, bu sefer sola git, sola git, geri dön diyor. Burada kulübe görüyor musun? Bu noktaya vardık. Tadat. O zaman ikinci yol doğru değilmiş. Bu harita yanlış. Birinci yol doğruymuş. Yani bizim ilk yaptığımız doğru. İşte bunun adı kodlama. Aslında çok eğlenceli. Bir nevi korsan haritası, hazine haritası gibi sadece doğru işaretleri tek tek sayman lazım. bir, iki, üç tane aşağı in dediği zaman bu yönergelere uyman gerekiyor.